Arkadaşlar merhabalar. Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf edebiyat konularının genel tekrarıyla karşınızdayız. Öncelikle ders kitabımız eşliğinde şöyle bir genel tekrar yapacağımızı belirtmek istiyorum. Her şeye detaylı girmeyeceğiz. Çok genel hatlarıyla baştan beri, dönemin başından beri işlediğimiz konuları şöyle birkaç cümleyle sizlere özetleyeceğim. Ee, öncelikle edebiyatın ne olduğuyla başladık. Ders kitabınızda da var. Edebiyatın tarifi, tanımları, ne olduğunu gördük. Bunları zaten bildiğinizi düşündüğüm için şöyle ilerliyorum. Sonra dilin kullanımından doğan türler, lehçe, şive, ağız, argo. Bunları hemen bir hatırlatalım. Lehçe neydi? Bir dilin bilinmeyen zamanlarda ayrılmış, tarihi olarak tespit edilemeyen, saptanamayan dönemlerinde ayrılmış kollarına lehçe diyorduk. Çuvaşça ve Yakutça burada belirtilmiş bakın. Ee, bizim Türkçemizin lehçeleriydi. E, iki tane lehçemiz vardı zaten. Sonra şiveye geçtik. Bir dilin takip edilebilen zamanlarda, yani tarihin o gizli kalmış zamanlarında değil de bilinen zamanlarında ayrılmış kollarına şive denir. E, bugün Türkiye Cumhuriyetlerde kullanılan Türkçeler Türkiye, Türkiye Türkçesinin şiveleridir. İşte Kırgız Türkçesi, Azeri Türkçesi, Uygur Türkçesi. E, bugünkü kullandığımız, bizim Anadolu'da kullandığımız Türkçemize Türkiye Türkçesi diyoruz. Türkiye Türkçesi ile ortaklıkları çok fazla bunların. Ama bazıları da gerçekten o mekansal ayrılık nedeniyle uzak kalmış. E, farklılıklar daha fazla ama az çok dinlediğiniz zaman, duyduğunuz zaman, televizyonda gördüğünüz zaman bir aşinalığınız var. Ağız, E, şive ile ağızı çok karıştırıyoruz. Şimdi e, hatırlattıktan sonra size eminim ki daha iyi hatırlayacaksınız. Daha net bir şekilde öğreneceksiniz. Ağız aynı ülke içerisinde bölgesel ses farklılıklarına verilen isim. Yani şive ülkeler arası tarihin bilinen zamanlarında ayrılmış kolları. Ağız ise yazı diline geçmeyen, aynı ülke içerisinde bölgeden bölgeye görülen ses farklılıklarına verilen isim. Yani Karadeniz ağzı, Güneydoğu ağzı, Ege ağzı, bunlar e, hepsi Türkçenin ağızları. E, biz yazı dilimizde İstanbul ağzımızı kullanıyoruz. Konuşma dilinde farklılıklar olabilir ama yazı dilimiz sabit bir şekilde İstanbul ağzı. Argo her yerde her zaman kullanılmayan veya kullanılmaması gereken, genellikle eğitimsiz insanların birbirleriyle iletişim kurarken tercih ettiği e, özel anlama sahip sözcükler. E, çok günlük hayatımızda yer veriyoruz argo ifadesine. Buradan da hareketle jargona geçebiliriz. Jargon genellikle mesleki toplulukların ya da fikri toplulukların e, kendilerine has özel dili, E, mesela ayakkabıcılıkla ilgili özel ifadeler ya da tıpla ilgili özel ifadeler bize jargonu vermekte. Yazı dilimiz az önce söyledik, İstanbul dili, konuşma dilimiz günlük hayatımızda tercih ettiğimiz dil. İlerleyelim kitabımızda. Etkinliklerimiz var. Umarım etkinliklerinizi yapıyorsunuzdur. Derslerde, canlı derslerde çok fazla vaktimiz olmasa da sizlerin bu etkinlikleri mutlaka yerine getirmesi gerekmekte. Şimdi daha sonra bir düşünceyi anlatırken hangi etkinliklere, hangi etmenlere başvurduğumuzu gördük. Öncelikle bir planlama yapmamız gerekiyor. Her yazıda, her konuşmada giriş, gelişme, sonuç, kaynak, dipnot gösterme var. Bunları biliyorsunuz genel, genel anlamıyla. Düşünceyi geliştirme yolları, tanımlama, benzetme, karşılaştırma, tanık gösterme, örnekleme, sayısal verilerden yararlama. Bunlar hep anlatımımızı destekleyen unsurlar. E, oldukça da kolay. İşte iyi bir metinde bulunması gereken özellikler açıklık, akıcılık, yalınlık, duruluk anlamlarını işledik zaten. İletişim unsurlarına geçtik daha sonra arkadaşlar. İletişimin sağlıklı olabilmesi için mutlaka bir göndericinin, yani kaynağın, yani sözü söyleyen kişinin olması gerekiyor. Daha sonra bir alıcının, sizin söylediğiniz sözü alan kişinin olması gerekiyor. Bir mesaj yolluyorsunuz, mesajı kanal aracılığıyla gönderiyorsunuz ve size dönüt geliyor. Yani geri bildirim geliyor. E, kodda hangi iletişim metoduyla karşınızdakiyle iletişim kurduğunuz, bağlamda iletişimi gerçekleştirdiğiniz ortam. Evet, yine ilerlersek artık geçtiğimiz konumuz hikaye arkadaşlar. Hikaye bizim en çok kullandığımız anlatım türlerinden birisi. Özellikle Tanzimat'tan sonra edebiyatımıza girmiş. Daha öncesinde elbette ki bizim halk hikayelerimiz var. Ama halk hikayelerimiz daha geleneksel tarzda yazılmış. Batılı anlamda modern hikaye Tanzimat'la birlikte edebiyatımıza girmiş. Hatta burada ilk edebiyatımızdaki yazılan hikayeyi de söylemeden geçmeyelim. Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Letaif-i Rivayet bizim ilk hikaye özelliğimiz. Dünya edebiyatında Boccaccio adlı yazarımızın yazdığı Decameron Geceleri e, ilk hikaye örnekleri olarak kabul edilmekte. Şimdi hikayenin yapı özellikleri vardı. Tanımını zaten biliyorsunuz. Hikaye bence okumayı sevdiğiniz de bir edebi tür. Ee, hikayenin yapı özelliklerinden bahsettik. Ders kitabınız biraz daha bazı konuları karışık almış. Biz daha derli toplu ilerledik sizlerle. Yapı özelliklerinde öncelikle olay ya da durum karşımıza çıktı. Yani bir hikayede ya bir olay, okuyucuda merak uyandıracak bir olay anlatılır ya da bir durum, hayata dair bir kesit, bir an, bir duygu, bir zaman dilimi anlatılır.
Buna göre biz hikayeye olay ya da durum hikayesi deriz. Olay hikayelerine Maupassant tarzı hikayede denir. Çünkü dünya edebiyatındaki temsilcisi Maupassant'tır. Durum hikayelerine Çehov tarzı hikayede denir. E çünkü Rus yazar Çehov durum hikayesinin dünya edebiyatındaki temsilcisi sayılır. Olay hikayesinin bizim edebiyatımızdaki en önemli ismi yazmış burada Ömer Seyfettin. Tabii ki sadece Ömer Seyfettin değil, pek çok yazarımız var ama Ömer Seyfettin olay hikayesi denince akla gelen ilk isim. E, durum hikayesi denince aynı şekilde Sait Faik ve Memduh Şevket Esendal bizim en önemli yazarlarımız arasında. E, hikayenin yapı unsurlarından ikincisi şahıs kadrosu. Burada örnekler vermiş, etkinlikler yapmış. İleriye doğru gittiğimiz zaman e, şahıs kadrosu da mutlaka vardır. E, şahıs kadrosu nedir? E, hikayede bir baş kahraman ve ona yardımcı olan kahraman vardır. Tip ve karakter ifadeleri karşımıza çıkar burada. Tip herhangi bir yönüyle bir karakterin, bir kahramanın öne çıkması. Karakter ise her yönüyle bize yazar tarafından o e, karakterin tanıtılması, o kahramanın tanıtılmasıdır. Üçüncü yapı unsurumuz zaman. Bunlar basit. Hikayenin başından sonuna kadar geçen zaman dilimi. Zaman E, hikayelerde, olay hikayelerinde daha belirgin, durum hikayelerinde biraz daha karmaşık, daha kompleks olabilir. Mekana geçtiğimizde hikayedeki olayların gerçekleştirdiği yerler ve daha sonra bakış açılarına geçtik. Edebiyatımızda kullanılan üç çeşit bakış açısı karşımıza çıktı. Birincisi ilahi bakış açısı, yani hakim anlatıcı nedir? E, hakim bakış açısına sahip olan e, eserlerde her şeyi yazar bilir, her şeyi görür, olaylara, kişilere hakimdir. Sizlere bunu bütün yönleriyle anlatır. Kahraman bakış açısı, yani ben merkezli hikayede ise olayın yaşayan ve anlatan aynı kişidir. Yani yazar olayın kahramanlarından birisidir. E, gözlemci bakış açısına, yani kameraman bakış açısına sahip hikayelerde ise olayları dışarıdan gözleyen birisi gördüğü kadarıyla, yani bir kamerayla çekiyormuşçasına gördüğü kadarıyla bize aktarır. Hikaye türlerimiz vardı. Olay hikayesi, durum hikayesi, bunları belirttik. Şurada isimler var. İsimleri bir sonraki video, genel tekrar videosunda işleyeceğim. Ee, şurada bakış açıları var, görüyorsunuz. Biz azıcık ileriden devam ettik. Ee, olay hikayesini, durum hikayesini yazdık. Kaldı mı başka bir şeyimiz? Kalmadı diye düşünüyorum. Bakalım şiire mi geçti? Evet, şiire geçti. Bu videomuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Derslerinizde başarılar diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum sizlere.